Pardon, şöyle geçeyim.
Aha.
Bunu böyle çocuklara boyattık. Daha ilave edeceğimiz plaketler var.
Aa. Bunlar şey yani yarışlarda ödül alan çocukların şeyleri.
Mesela bu, bu çocuk, bu, bu, bu çocuk bir, bir çocuğun bu Tur dört yüz neyse. İşte Deniz Gözer'inmiş, şu ödülleri almış. Bu Murat Tuzcu'nunmuş. Bu Mert Tuzcu'nunmuş.
Evet.
Yani kütüğe çakacağımıza bunlara yaptık.
Anladım. Süper.
Bunlar da bizim kurucularımız.
Evet.
Burasını da masalar iner böyle şu masalar. Yarın çocuklar eğitime gelir.
Evet.
Derslik, işte kapatıyoruz sağını solunu. Burası da aynı zamanda sıcak bir ortam olacak.
Çok güzel.
Bu işte benim tekne olacak.
Heh.
Bordosu boyalı, içi vernikli. Önce onlara ağırlık verdik. Bunlar bitince bunu finishleyeceğiz.
Evet. Teknelerimizden biri bu.
Evet, bu.
Çok güzel. Siz nereye ilave yaptık dediniz? Şu şey, oturma yeri galiba şuradaki.
Şunlar yok mesela orijinalinde.
Onunla. Tamam, anladım. Tamam.
Şunlar yok.
Aha.
Ee, bir de altta bir sürü ilaveler var. Ee, yani tekneye mukavemet veren.
Evet.
Yani bunu kit halinde alan biraz daha basit yapıyor.
Evet. Direkt takılıyor buraya.
Evet, onu Mümtazlar daha iyi anlatır size.
Iskaçası aşağı iniyor. Evet.
Evet, direkt ıskaçası, salma kasası, ahşap.
Evet. Salması ahşap değil mi? Sal, ahşap salma.
Hepsi ahşap. İçeride göreceksiniz.
Tamam.
Salma, dümen, ahşap. Arkadaş sizden beraber ben biraz çalışayım sabah. Şu, şu
Tabii tabii.
Tamam.
işlerime bakayım. Sonra beraber yemek yeriz.
Tabii.
Tamam. Bu içeride maketini gördüğümüz ülküm.
Evet, evet, evet.
Yaptığımız ülküm teknesi bu.
Ülküm flikası. Heh.
Evet, bu yeter.
Bu da,
Görüşürüz, ben içerideyim.
Tamam. Tamam.
bu da e, Grandi ve Mizana direği olan
Evet.
Grandi'de e, <clears throat> Praçura yelkenimiz var. Mizana'da Alamana yelkenimiz var.
Evet.
Sert bir havada birinci camadan da yedi onda bir knotla seyir yaptık bunda ölçerek.
Oo.
Evet. Ve e, üç kişi olduğumuz için tekneyi zorlayamadık yani. Fazla kişi olsaydık ağırlık istiyor.
Anladım.
O yok.
Siz şu şeyi yaptınız değil mi?
Evet, e, Sermet Bey bunu U şeklinde zarf, içi beton on santimden yirmi santime gidiyor.
Ekstra. Aha.
Omurgaya geçirilip bağlandı.
Evet. Bir ağırlık yapıldı yani.
Tabii tabii.